Burası Anadolu. Her evin avlusunda bir hikaye, her sofrada bir umut var. Ve şimdi bu hikayelerin bir yenisine daha konuk oluyoruz. Antalya, bereket getiren gelenek. Bu yıl aşure hasat zamanına denk geldi. Köyde kökeni çok eskiye dayanan geleneksel bu tatlının telaşı başlamak üzere. Köyün kadınları aşure yapımı için sözleşerek bir araya gelmeye başlıyorlar. Tüm köyün paylaşacağı bu lezzetin ateşi için köy evlerinden birinin bahçesinde toprakta küçük bir çukur açılır, içine odunlar özenle dizilir.
Odun var mı? Yok, odun Odun getirmiyor.
Odun gelecek.
O mu gitti? Gitti.
Aşure kazanı tek bir kişiye ait değildir. Aşure hep birlikte hazırlanır, birlikte pişirilir, birlikte yenir. Bu imece köyün dayanışma ruhunu diri tutar.
Bahçeden mi Nevin abla?
Ha, bahçeden getirdik.
Bir yanda ateş yakılırken diğer yanda malzemeler hazırlanıyor.
Fasulyeyi getirir misin?
Bu esnada köyün kadınları arasında tatlı bir atışma da başlıyor.
Benimki emekçi elleri.
Çünkü ben yemek yaparım diye uzatmam.
Sizin gibi evde oturmuyorum ben.
Ben yapamıyorum. Ben hasta bir kadınım.
Ne yapıyorsunuz bayanlar?
Gel sen de yap kanka.
Çekip bir daha gel.
Allah kavuştursun bebeğini.
Amin inşallah.
No.
İyi abla, sen nasılsın?
İyi valla.
Yok, ben içmeyeceğim.
Şeker.
Sıcaktır ama uyuz çok sıcak.
Bence şimdilik kaynayınca kadar yeterli.
Aşure kazanı kaynarken dilekler, dualar ve iyi niyetler de içine karışır. Aşure bolluğun, sabrın ve şükrün simgesidir. Dağıtıldıkça bereketin çoğalacağına, sofraların eksilmeyeceğine inanılır. Sofraya aşure gelmesi uğur sayılır.
Anneanne ben karnı aldım.
Gel bakalım, getir bakayım, getir.
Aferin sana.
Ha, bakayım, bakayım.
Ay Hüma Berra.
Aferin benim kuzuma.
Kazanın başında büyüğünden küçüğüne herkesin payı vardır. Minik Hüma da elinden geleni yaparak yardım ediyor.
Aferin. Heh, aferin.
Az, yeter, yeter, yeter.
Tamam yeter. Bir bak şimdi tadına hemen bak.
Dur gel buraya gel.
Kıvam tam olunca aşurenin lezzeti de bereketi de yerini bulur.
Az mı?
Şeker koyacağız.
Bir bak bakalım tadına. Biraz daha şeker koyabiliriz.
Azsa biraz daha şeker koyarız.
Güzel mi?
Biraz daha koy çok. Onu hepsini koymayın.
Tamam, birazını mı dökelim?
Evet. Bu da aşuremizin şekeri. Şeker cıvıltır tabii.
Kıvamı güzelleşti vallahi. İyi kıvamlaşmış bayağı. Evet. Yeter, yeter. Sena süsleyebilirsin.
Ufak süsleme yapacağız tabaklara.
Tamam tamam dur.
Köyün kadınları geleneğin nesilden nesile devam etmesi için Hüma'yı da işin bir parçası haline getirmeyi ihmal etmiyorlar.
Buraya koyacağız, tamam mı?
Bunları da buraya koyacağız.
Aşure yapmak kadar dağıtmak da önemli. Tek başına yenmez. Komşuya, akrabaya, köydeki herkese pay edilir.
Aşure mi getirdiniz?
Evet, aşure getirdik.
Sağ ol canım benim.
Al teyzeye ver bakalım.
Allah kabul etsin.
Çok yaşa.
Teşekkür ederim.
Bismillah. Bereketli olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kardeşim Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin.
Eline sağlık. 4 kişi yedik.
Güzel olmuş ha.
Bir bak bakalım tadına.
İyi mi?
Güzel mi?
Çok güzel.
Her yıl kurulan bu kazan, köyde kimsenin yalnız olmadığını, bir araya gelmenin, el birliğiyle pişirmenin ve paylaşmanın bu topraklarda nasıl kök saldığını gösterir.